Evet aziz dinleyiciler, değerli Müslümanlar, çok az bir zaman kaldı iftara. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin, bizleri çalışıp boşa yorulan insanlardan eylemesin. Ramazan Risalesine devam ediyoruz. Evet, dün 4. nükteye kadar okumuştuk, devam edelim inşallah. Risale-i Nur, evet, bu zamanın insanının şifasıdır. Evet, Bediüzzaman Said Nursi bu zamanın dehasıdır. Risale-i Nur da bu kavmin, bu milletin şifasıdır. Evet, Risale-i Nur'u okuyalım, okutalım, anlayalım. Biz de dinleyicilerimize diyoruz ki sabırla şu Ramazan Risalesini okuyalım. Bazen anlamadığınız kelimeler geçebilir. Sabredelim inşallah. Sabreden derviş muradına ermiş. Evet. Halbuki zenginler diyor fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. Hem cinsimiz, bütün insanlar bizim hem cinsimiz. Evet, onlara şefkat etmek, merhamet etmek, Allah'ın sana verdiği zenginliği fakire, fukaraya dağıtmak, vermek şükrün göstergesidir. Aynı şekilde tam tersini düşünecek olursak, Allah'ın sana verdiği zenginlikte zekat vermemen, sadaka vermemen, sana elini açıp Allah için bana bir sadaka ver diyen fakiri terslemen, göndermen şükürsüzlüğünün göstergesidir. Nankörlüğünün göstergesidir. O malın sahibi sen değilsin. O mal Allah sana vermiş. O malın sahibi olan Allah'tır. Ve sen mezara kefensiz gideceksin. Ey zengin, cimri olma. Malı kendi zekana, kendi kabiliyetine bağlama. Kendi nefsinden bilme. Malı veren Allah'tır. Madem Allah vermiş, fakirin hakkı olan zekatı sen vereceksin. Madem Allah o malı sana vermiş, sana elini açan fakiri boş çevirmeyeceksin. Yüzünü ekşitmeyeceksin. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. O yüzden fitre üç mezhebe göre de farzdır. Hanifi mezhebine göre vaciptir. Şafilere, Malikilere, Hanbelilere göre herkes fitre verecek. Hanifi mezhebinde de vaciptir diyor. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkate mükelleftir. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor.
Dördüncü nükte, Ramazan-ı Şerif'teki oruç nefsin terbiyesine baktığı cihetteki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, nefis kendini hür ve serbest ister ve öyle telakki eder. Ben hürüm, istediğimi yaparım. Nefis böyle istiyor. Hatta mevhum bir rububiyet ve keyfe mayeşa hareketi fıtri olarak arzu eder. Keyfine göre davranmayı istiyor. Nefis istiyor. Canı ne istese onu yapmak istiyor. Doğru mu? Hepimizin nefsi öyledir. Hadsiz nimetlerle terbiye olunduğunu düşünmek istemiyor. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmiş ise bütün bütün gasıbane, hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi hayvan gibi yutar. Evet aziz dinleyiciler. Hususan dünyada servet ve iktidarı da varsa, gaflet dahi yardım etmişse bütün bütün gasıpane, hırsızcasına nimet-i ilahiyeyi hayvan gibi yutar. İşte Ramazan-ı Şerif'te en zenginden en fakire kadar herkesin nefsi anlar ki kendisi malik değil memlüktür, hür değil abdır. Emir olunmazsa en adi ve en rahat şeyi de yapamaz, elini suya uzatamaz diye mevhum rububiyeti kırılır, ubudiyeti takınır, hakiki vazifesi olan şükre girer. Beşinci nükte, Ramazan-ı Şerif'in orucu nefsin tehzibi ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Yani insanın nefsi gaflet ediyor, kendini unutuyor. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu görmez ve görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Ya aziz dinleyiciler, bizim bu bedenimiz çabuk dağılıyor ha. Basit bir hastalık, tak bir kan pıhtısı atsa kalbimiz duruyor. Değil mi? Kemiklerimizle etimizin kabirde birbirinden ayrılması bir günü geçmiyor. Ama insan bunu unutuyor. Adeta polattan bir vücudu var gibi la yemutane kendini ebedi tehayyül eder gibi dünyaya saldırır. Biz bunu unutuyoruz. Sanki demirden çelikten bir bedenimiz varmış gibi yaşıyoruz. Şiddet bir hırs ve tema ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Öyle bir şiddetli muhabbetle, aşkla dünyaya yapışmışız ki.
Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Hem kendini kemali şefkatle terbiye eden Halık'ını unutur. Kendisini yaratan, terbiye eden Allah'ı unutur. Hem netice-i hayatını ve hayat-ı uhreviyesini düşünmez. Ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç en gafillere ve mütemerritlere, inatçılara zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacı anlar. Zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlıyor. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk ediyor, anlıyor. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile, evet, kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiyeye iltica bir arzu hisseder ve bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise, evet, gaflet kalbini bozmamışsa, evet, kemali acz ve fakr ile Ya Rabbi ben acizim, Ya Rabbi ben zayıfım, sen benim Rabbimsin der, Allah'a yönelir. Altıncı nükte, Ramazan-ı Şerif'in siyamı yani orucu Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi de şudur ki, Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulunu istihzar ile o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı sufliyesinden ve malayaniyat halattan tecerrüt ve eklü şürbün terkiyle melekiyet vaziyetine benzemek ve bir o surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek ve ondaki hitabı ilahiyeyi güya geldiği anı nüzulünde dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Belki Hazreti Cebrail'den, belki mütekellim-i ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Subhanallah. Evet, yemiyorsun, içmiyorsun, aynı melekler gibisin. Hayalen git, Kur'an'ı dinlerken sanki Hazreti Muhammed onu okuyor. Sanki Cibril-i Emin onu okuyor. Sanki Allah Azze ve Celle bizzat kendi okuyor. Böyle bir halet ile Kur'an'ı dinle, o zevki al. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Evet, oruçun sebebi neymiş? Sanki bugün iniyormuş gibi o anı hissetmektir. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fîhâ bi izni rabbi min kulli emr. Evet.
Bu Kur'an Kadir gecesinde indi. Kur'an indiği için Ramazan ayı değerlidir. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya İslam bir mescit hükmüne geçiyor. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyeyi arzlılara işittiriyorlar. Yeryüzünde yaşayanlara işittiriyorlar her Ramazan. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat uzmanın sair efratları bazılar huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okuyorlar. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste nefsi suflinin hevasatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyeti nuraniyeden çıkmak ne kadar çirkin ise o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli siyama muhalefet edenler de o derece umum alam-ı İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Evet, demek ki Ramazan'da oruç tutmayanların başı büyük bir beladadır. Niye beladadır? Çünkü Kur'an bu ayda inmiş, Kur'an'a da hürmet etmiyorlar. Oruç tutmamak Kur'an'a da hürmet etmemek anlamına gelir. Üstadın dediği gibi manevi bir nefrete sebep olur. Allah bizi oruç tutmayanlardan eylemesin. Oruçlarımızı tutabilmeyi bize nasip etsin. Ezan-ı Muhammedi okunmak üzere veya okunuyor. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.